O cama kaç defa kafamı koyup düşüncelere daldım ben biliyor musun Dünür? Sanki akıp giden bütün yol içime işleniyormuş gibi. Sanki bütün yol benmişim gibi.
Yaşlandık Dünür, yaşlandık. Artık yola bakınca tek gördüğümüz geçmişimiz oluyor.
Biz gelecekte yaşıyoruz Dünür, bugün de değil. Bütün ömrümüz çocuklarımızın geleceğini, ailemizin istikbalini, yarının ne olacağını hesap etmekle geçti. Çocuklar büyüdü, evlendi, barklandı. Bizim de ömrümüz bitti.
Evlat acısıyla tükenen ömür bitse ne olur, bitmese ne olur Dünür.
Yıllarca Fadime'me kavuşma hasretiyle yanıp tutuştum. Şimdi buldum derken onu kaybetme korkusuyla yanıp tutuşuyorum. Ne değişti ha? Ne değişti? Hiçbir şey. Benim kalbimin acısını benden başka kim bilebilir?
Ben bilirim, ben bilirim Dünür, ben bilirim. Üç evladımı kaybettim ben. Na böyle bir karış boyları varken toprağa verdim. Daha dün gibi geliyor bana. Ama sen gel kalbime sor. Üç asırdır içim kanıyor gibi. Sonra yıllardır düşünüyorum Dünür. Evlatlarım yaşasaydı nasıl olurlardı kim bilir.
İşte insanlık böyle bir şey. Kolumuza aldığımız,
Kokusunu içimize çektiğimiz
adına evlat denen
o hayat mucizesi aslında ömrümüzün özeti. Hepimiz evlatlarımız kadarız. Ne eksik ne fazla.
Fazlası yok ama eksiği var Dünür. Her evlat bir mucizedir, bir umuttur. Onların gözlerine baktığında umudun hiç bitmediğini görürüz. Bu bizi diri yapar işte. Seni yollara düşüren de bu umut değil mi Dünür? Ha?
Öyle tabii Dünür, öyle.
Umutsuz nasıl yaşarız ki? Kızım nasıl yaşar? Ama içimde bir his var. Yıllar sonra kızımı bana getiren Rabbimin mucizesi evladımın üzerinde de doğacaktır. İnşallah, İnşallah.